Merhaba, selamlar. Vikingcraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Güray var bugün. Biz Vikingcraft'ta daha önceden yayınlarda oynamıştık. Eğer ki yayınlarda bizi izlemek isterseniz aşağıya Twitch linkimizi bırakıyoruz. Bize oradan katılabilirsiniz. Şimdi siz bizim yayında oynadığımız görüntüleri göreceksiniz. Burada yeni bir Berk adası oluşturmaya çalışıyoruz. Ejderhalar ve insanların huzur içerisinde yaşadığı bir ada olmasını istiyoruz. Ama adaya ilk geldiğimizde bizim için işler pek de böyle olmadı. Hadi sizi önceki oynadığımız görüntülerle baş başa bırakayım.
Ve şu ejderhayı evcilleştirsin artık.
Tamam, getireceğim.
Bahar.
Efendim?
Bu ejderha tam olarak şu anda bizim chest'in başında bekliyor.
Ya arkadaşlar, eğer onu öldürmemiz gerekirse öldürmeye hazır mısınız?
Yok yok, benim şeyim var.
Hayır. Çok fazla vuruyor.
Benim balığım var. <chuckles> Ben evcilleştirmeye çalışırım.
Al git o zaman şu ejderhayı.
Al git ejderhanı, al git.
Dur geliyorum.
<laughs>
Yeter.
Gidin buradan. Gidin buradan.
Oralarda bir yerlerde duruyor. Ben ne yapacağım? Ben yeşil işte o ilk baştaki.
Ne renk?
Bu arada burası çok güzel.
Ay, <chuckles> bize problem mi çıkarmaya başladı?
Chest'in başında bekliyor diyorum. Fırının chest'in başında bekliyordu.
Bir de Güray'a ayrı bir tilt bu arada.
E tabii çünkü Güray ona
Birkaç
Üç defa mı
vurdu.
defa sopayla vurmuş olabilir.
öldürdü? Ya sen ejderhanın canını yakarsan.
Ha, buradaki mi?
Evet. Baksana her tarafı şey yaptı.
Lan lan lan. <scoffs> Bana vuruyor.
<chuckles> Tamam götür, al götür onu buradan.
Ya öldüm.
O birazcık Hızır'ı götürdü gibi oldu ama neyse.
<chuckles>
Ay yanlışlıkla Enderman'e baktım. Öyle Enderman.
Yakışıklı mıydı bari?
<laughs> Kadar.
Yani benim kadar olmasa da var bir şeyler.
Valla.
Bu sorudan sonra anlamış olman gerekiyor. <laughs> Arkada ne yaşandığını. Ya bir şey söyleyeceğim, ben sadece kömür bulabiliyorum.
Neredesin?
Allah aşkına.
Abi ben kaçtım o zaman. Bay bay.
Görüşürüz Elmas.
Görüşürüz.
Geldiğin için teşekkür ederiz. Bay bay.
Bay bay.
Esniyor esneye gitti.
Ağlayarak gitti.
Bence esniyordu.
Ses efekti. Bence sound effect kullanmayı üşendiği için yaptı böyle şeyler. Bende 51 tane 51 tane pişmemiş, 15 tane de pişmiş demir var.
Kendime çıkış efekti uyguladı.
Bende demir memir yok. Yiyeyim bari.
Bir de a couple of stack coal var. Birkaç stack kömür var.
Teşekkürler.
Arkadaşlar hazırlıkta okumak insanın hayatını bozuyor. Okumayın.
Okumayı.
Tamam evet İngilizce öğreniyorsunuz ama sonra <laughs> Türkçe kullanmayı unutuyorsunuz.
Couple of sex diyorsunuz falan.
Evet.
Bahar.
Efendim. Efendim.
Orman tapınağı buldum.
Güray çok hızlı oynuyorsun oyunu. <laughs> Ben çok geride kalıyorum sana göre.
Hiçbir şey yapmıyorum. Etrafta geziyorum sadece.
Ya Güray benim ejderhamı kıskandı sanırım, ejderham yok.
Ya öldüyse, ya kendini patlattıysa?
Ölmüş olabilir.
Ya intihar ettiyse siz onu sevmiyorsunuz diye.
O da ben onu çok seviyordum. Mor mordu bir de tam cape'imle uyumlu.
Madende abuk sabuk şeyler.
Yalnız Bahar galiba hiç madene gitmeden senden daha fazla maden yaptım.
Ben gittim de bir şey yaramadı.
Ya zaten dağdayız ki her yer maden.
Şimdi buradan taşınalım mı?
Evet, onu ben de biliyorum.
Burada biraz duralım mı yoksa buradan taşınalım mı? Ama taşınsak nereye taşınacağız?
Şimdi burada durup ne yapacağız Bahar'cığım?
Hop bunu aldım.
Bilmiyorum ki. Nereye gitmek istersin?
La benim yemeğim var.
Nereye gitmek istersin?
Hızır.
Mümkün uzaklar.
Şimdi siz diyorsunuz ki bu tarafa yerleşmeyelim. Bu tarafa yerleşmeyeceksek
Evet.
Şu anlık sahile gidelim ya. Şey yapalım mı? Hayvan bulmaya gidelim.
tamam.
<chuckles>
Çünkü yok. Şöyle sahile doğru gideceğiz galiba. Bakın bu avokado arkadaşlar. Şu blok avokado. Bunu kırınca avokado veriyor.
Wow.
Hop.
Avocado, avocado.
Etrafta çok fazla yeşil yaratıklar var.
Yeşil yaratık.
Evet.
Zombi.
Bir tane de okçu var. Kırmızı bir tane yavru ejderha var.
Okçu.
İki tane oldu. Evet. Şu an
Ha burası benim bulduğum yer.
evet şu şey göl var ya bir tane. Tamam. Bu chipsler nasıl yapılıyordu?
Zombi geliyor. Bir gale yazsana. Çift L ile.
Galley.
Aha.
Ok galley. He, şey yapmamız gerekiyor. Çiftçiliğe girmemiz gerekir ilk önce.
Ne lazımmış?
Straw var. Neyin adı? Saman.
Az çok ipimiz var ama Enderman buldum. Öldürebilir miyim?
Koyun. Bekle.
Buldun mu?
Koyun. Buldum.
Hanimiş?
Bekle bakayım, buradaydı. O açık gri değil mi şu? Evet, o açık gri bir tane daha olması gerekiyordu.
Aynısını görmüşsün aslında değil mi? Ya da ben körüm, ben de görmüyorum.
Yok ya. Ha işte.
Merhaba. Sen bize lazımsın. İnme aşağıya, inme. Zor götürürüz.
Nereye gidiyorsun? Oraya gitme. Ne haber?
Koyamadım ki. Heh.
Sen ona bin ya da ben süreyim. Fark etmez.
Gidebildiğimiz yere kadar.
Şey, şunlardan alacağım da üstüne de şey yaparız. Böyle süs gibi. Üstünü kapatmaya.
Olur olur. Burada dursun. Bu arada yünlerle gerçi şeyi daha yapamayız. Ben birazcık tohum, ay ne tohumu? Buğday tohumu. Toparlamaya çalışayım mı?
Olur.
Çünkü tarla yapmaya mecburuz.
Şu an onlara ihtiyacımız var çünkü o kayışlar yapmak için tarlaya ihtiyacımız var çok fazla.
Aynen öyle.
Tarlayı şu anlık şu göletin etrafına yapsak çok iyi olur diye düşünüyorum ben. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama. Çünkü şey yok ya. Gerçi su da alabiliriz de. Şöyle binsem.
Aa, tavuk varmış. Tavukla bir bakıştıktan sonra fark ettim ama tavuğun olduğunu.
Evet, tavuk da var.
Başka var mı senden? Başka var mı? Göstersene bize. Arkadaşların nerede?
Siz bayağı kasılmışsınız.
Güray kasıldı.
Sen yoktun. Ben bir şey yapmadım.
<laughs> Hemen Güray.
Sen madendeyken hiç madene bile gitmedin.
Güray kasıldı. Yok. Bir de tapınak falan buldular. O yüzden oldu.
Evet, tapınak buldum. Ya sadece etrafta birazcık gezdim ya. Bir şey yapmadım ben. Yani
Ne yaptım sanki?
şey yani video dışında kasıldım ben falan.
<laughs> Video dışında birazcık kasıldık.
Aa, bunların sindirimi daha kolay.
Ben zaten bir şey yemiyorum genelde. Teşekkür ederim. Bir şey yemeden yaşıyorum.
Çok kolay yeniyor.
Bunları bir keseyim. Ondan sonra şeye gidelim.
Yine bana geldi.
Afiyet olsun, afiyet olsun Güray hocam.
<laughs> Teşekkürler.
Neyim ben böyle? Yemiyorum, aç değilim zaten. Şimdi daha önceden yayın esnasında ne var mı?
Bıçak bana da var mı?
Bıçak mı? Atayım.
Evet.
Buyurunuz. Attım yere.
Ben de toplayayım. Aldım.
Bir bıçak daha lazım bu arada. Tarlayı toplayacağız zaten.
He, sende yok muydu?
Yok. Başka yok yani. Nasıl yapıyordum?
Yapalım. Bir tane çubuk, bir tane şey olması lazım.
Bir taneyle miydi? Aynen. Bir taneyleymiş. Tarlayı yayındayken zaten ekmiştik. Umarım büyümüştür. Bu da bu arada Bora'nın ejderhası. Çok tatlı.
Hangisi? Ha, şey sarı olan.
Bu. Sen görmüş müydün? Çok güzel bu.
Evet. Benim burada bir yerde siyah vardı bir tane. Yani turkuaz.
Küçük küçük ejderhaları tutup tutup getiriyorlar zaten.
Tutabiliyorsan getireceksin.
<laughs> Tuttuysan getireceksin, bırakmayacaksın oralarda.
Yoksa gelmiyorlar.
Gene hepsi büyümemiş bu arada. Ama olduğu kadarıyla çünkü şey yapmamız gerekiyor. Adını aklıma getir.
Tekne.
Tekne, sandal. Gemi diyecektim de gemi yok, daha neler.
Daha küçük ya bunlar. Gemicik. Teknecik.
Gemicik. Gemiciğin de küçüğü büyük ihtimalle. <laughs> Toplayayım geri ekelim. Bu arada hasırlarımız bayağı olmuş olabilir. Gemiyi yapabiliriz büyük ihtimalle bu bölümde. Hasırımız bu arada bende 51 tane hasır var. Artık yapabiliriz büyük ihtimalle şeyi. Gemiyi. Ay, tekneyi, sandalı.
9 tane de bende var.
Aa, Bora'nın da şey olmuş bu arada tarlası. Ama oraya dokunmayalım. <laughs>
Tamam. Ben ne güzel toplayacaktım ya.
Umarım dokunmayız.
Evet, ilk kayığımız hazır bu arada. Bu şerefi sana veriyorum. Neredesin?
Buradayım.
Denize koyma şerefini sana veriyorum.
Şöyle şuradan jungle şeyimizi
Burada güzel bir liman mı yapsak?
koyuyorum. Hazır mısınız hocam?
Hazırım.
Koyamadım. Aa, niye koyamıyorum?
Koyulmuyor.
Shift'e basıp koy.
Yok. Yanınızda bloğunuz var mı hiç?
Blok var, toprak var. Taş da var.
Olur.
Toprak olsun al. Suyun içine.
Şöyle toprağın üstüne koymayı deneyeceğim bir de.
Bir koyma yöntemi vardı da ben unuttum.
Şöyle yapayım. Ha, buraya koydum evet.
Aha, oldu. Burada bayağı büyükmüş.
Ama bunun
Uğraştığımıza değdi kendileri.
şöyle topraklarını kırabileceğiz mi? Şey, bir binelim. Bir hareket ettirmeye çalışalım. Olmazsa toprakları kırarız.
Binebilirsem eğer.
Hocam önden buyurun. Düştü.
Yalnız ben ilk boğulan tayfa falan olacağım büyük ihtimalle. Az önce sandığını açtım ama binemiyorum.
Atla üstüne. Koş ve atla.
Hah, bindim.
Evet. Kim çekiyor?
Ben ilerletemiyorum şu anda.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, biz de bunu öğreneceğiz şu anda.
<laughs> Öğrenip <laughs> gelelim biz.
Nasıl hareket ediyor?
Evet, yaşasın, sonunda yaptık.
Evet. Şöyle açık denizler artık bizi bekliyor. Yunus kardeşlerimiz. Şöyle geri dönelim.
Bugün de ilk kayığımızı yaptığımıza göre bu videomuz burada bitsin efendim.
Evet, oldu.
Güray'ın kanalında bu videonun devamını bulabilirsiniz. Açık denizlerde yapacağımız keşiflerde bize eşlik edebilirsiniz. Öpüldünüz, seviliyorsunuz. Bay bay.
Bye bye.
Avocado, avocado.